Herkese merhaba, ben Şenol. Forager'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Ya bu oyuna giriyorum. Ben diyorum biraz kasayım. Öyle shit trade. Ama gel gör ki kasarken gidiyor oyun. Yani zaten oyun tamamen kasmadan oluştuğu için video hazırlık yapayım da olaya gireyim tarzı bir şey pek söz konusu değil galiba. Neyse, eldiven yapıyorum. Ee, kazmanın peşindeyim diyelim değil mi? Tabii. Kazmanın peşindeyim. Ne yaptım? Buraları zaten fix. Sonsuz alma muhabbeti sürekli vardı. Demirle altını sonsuz aldım. Ki daha fazlasını da alabilirim ya. Yani camı mamı da alsam mı diye düşünüyorum. Onun dışında salın kardeşim beni ya. Allah Allah, bir huzur verin. Adamı çıldırtmayın lan. Help'im yok zaten. Eşşoğlu eşek. Bunlardan can da dolduramıyoruz. Ee, bize kelebek lazım herhalde değil mi? Ha, şeyleri vermeye başladım. Malzemeleri, doğru, ilk ona girdim zaten. Onu da bir gideyim göstereyim de. Gel bakayım. Gel bakayım. Ama şurası da yani tam böyle parçalanmalık değil mi ya? Şuraya bak. Allah ne verdiyse de burasına işte pek gücümüz yetmiyor. Ya şu arkadaşı ben buradan parçalayıp götürüyorum ya. Ver şunu ya. Buraya gitmeyle uğraşamayacağım yani. O iş yalan. Hem burası da açılsın. Niye inatla burada kesmeye çalışıyorsam bunu, onu da anlamış değilim. Buradan bir de dinozor alacağız sözde bize. Hocam adamı dondurup döverim diyorum. Çıldırtma beni. Kaç tane almam gerekiyor bunlardan? En ufak fikrim yok. Bir miktar alalım işte. Donk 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 donk. Neyse bir dakika. İlk başta şurayı bir göstereyim. İlk başta dedim şuraları halledeyim. elli kristal. Çünkü maden yok diye elli kristal de vermedim. Kristal o kadar fazla olmadığı için sütü nasıl alacağımdan emin değilim. İnekler var etrafta da. Belli ki bir kova mova bir şey lazım. Şunlardan ellişer tane daha tam olmadı. Şu üçüne ilk başta kilitlendim. An itibariyle hedefler o. Buralar biraz daha tuzlu. Ya özellikle zaten şu yok bende. Hatta şu. Yok, bu var. Bu var. Plastik var da bu yok. Daha onu açmadım. Buraya hiç bulaşmadım. Aslında olanları şey ettiririm de şu falan lazım. Şu bana lazım. Yumurtayı zaten araki bulasın falan filan. Onlar belki lazım olur diye. Pot işine hiç girmedim. Aşçılık içine doğru düzgün girmedim.
Bir de bu var. Bunu halledek değil mi ya? Hoş, niye çantamda iki tane var ki? Onu da anlamadım. Beş tane hayvanın şeyini istiyor. Onu halledebilirim aslında sanki ya. İlk onu bitireceğim büyük ihtimalle ya. Allah Allah. Dörder tane ne la? Ha, üzerimde varmış. Ee, gavanozda. Al abi, burada da var. Dört tane. Burada var. Üç tane. Aha. Ver hadi bundan bir tane atayım. Çok gelmiş ondan. Niye gelmiş o kadar anlamadım. Bunda var kavanoz. Oğlum staklamamış mıyım ben bunları Allah canını almaya? Bundan elli beş tane var. Ya ver gitsin. Ondan elli beş. Bir de neyden elli beşti? Şey elli idi. Bir şey, bir şeyden daha elli idi. Hatırlamıyorum. Bakacağım şimdi dur. Ee, çiftçilik miydi o? Abi bir bir sal beni ya. Heh. Yok, bu süt olanı. Bu kristal olanı. Kristal de belki yapmış olabilirim ya. Şu. Neredesin? elli beş. Ha, şundan elli tane. Ih, ölme eşeğim ölme. Ee, arkeolojideydi bu arkadaş. Buyur. Şu pot, pota yırtınıp duruyorlar bana. Şu potu kullan. Aha kullandım. Aha bunu da kullandım. E vereceğiz elinde sonunda abi. Bir şey değişmiyor ki yani. Vermeme şansımız... Hadi canım. Kelebekten mi sıçtım? Böcekten de sıçtım. Kelebek. Oğlum bu böcek dandik değil mi? Şey değil mi ya? Bu buranınki değil mi ya? Ben mi yanlış biliyorum? Hadi kelebek karlı bölge. Şu. Bir. Şimdi ben görmeyeceğim. Millet görecek. Kanser falan. Oha! Sen kimsin lan? O kim emin değilim ha. Neyse şunlardan lazım bize. Bir tane mi bulabildik kelebek? Ciddi misin ya? Allah Allah. Abi ineğe E falan basamıyorum bak. İneğe E basma yok. Öldürdüğün zaman süt çıkma diye bir şey yok. Ortası sarı olan geceleri çıkan. Ki belli ki dolapta var bende. <laughs> Alıp alıp durdum çünkü. Allah canını almaya. Dolaba attık onları. Acaba hangi dolapta? Ee, ben görmediğim için kafayı sıyıranlar garanti olmuştur. Yalnız hala görmüyorum. Oğlum bir dakika, çantamda mı lan o? Ya çantamda be. Ee, son iki kelebeğim kaldı. Kepelek. Ha bak burada var daha. Gece her yerde çıkıyor yalnız. Bölgesi yok. Everywhere. Öbürleri gece çıkmıyor olabilir. Aha.
Kelebek bir. Hocam ver bir tane daha, sen de kurtul biz de kurtulak ya. Bu işi en azından sıyırmış olalım. Ha, onunla birlikte bir de şey koyacaktım ben değil mi? Bak ya. Boşu boşuna vakit kaybediyorum. Fabrikayı nereye koyayım? yüz puanlık aile sorusu. Hmm, hmm. Yok, ekonomi değil kardeşim. Endüstriyelde büyük ihtimalle fabrika. Şuradan geçerim herhalde ben ya. Bana elektronik lazım değil mi? Maksimum on. sekiz olsun. Bizim olsun. sekiz tane lazım zaten. Ayrıca buna hız da verebilirim istersem. Hmm, gerek yok. Ben kelebeği avlayayım, şu işi halledeyim. Aradan çıksın. Ve yine her zamanki gibi şey almadım. Her zamanki gibi. Hiç şaşmıyor yani var ya. Çok istikrarlı bir şekilde unutuyorum. Ha, bu arada yorumlardan yola çıkarak. Üf, o işe de bir giremedim ha, kaçtır söylüyorlar. Şu dalyanlar bölgesine göre malzeme veriyormuş anlaşılan. Şunlar. Şu an yeşil bölgedeyiz değil mi? Tabii. Yeşil bölgede sayılır. Diğer bölgelere koymam lazım. Yani atıyorum. Karlı bölgeden başlayalım mı o işe? Birer tane koymayacağım sonuçta. Değil mi? Koymuşken sallıyorum. Bir tane. Çünkü yemişim yok. Oğlum nasıl yemiş hiç yok ya? Hiç mi aradan dereden toplanmıyor oğlum onlar? O kadar dünyaları patlatıyoruz. O kadar mı kötü ya? Neyse dalyanı söylüyorlardı, en azından gördüğümü şey ettireyim ama malzeme kasabilmem lazım ilk başta. Doğal olarak. Dur be. Ya inek için kova mova bir şey vardı galiba da. Neydi o? Neredeydi o? Şş, olsa olsa şunda olur herhalde ya. O işi halletsem aradan aslında fena olmaz. Aa şişe. Allah aşkına şişe. Şişe. Ciddi olabilir mi? Şişe olabilir. Bilitesi var yani. İnek. Şimdi arak inek burası. Şaka yapıyorsun ya. Ol, oluyor öyle şeyler oluyor. Bazen öyle değişik acayip bir, şey, bir şeyler oluyor. Yalnız kelebek hala yok ha. Ya da gözümün önünde ben görmüyorum. Yok be, baya baya yok. Kelebekten patladı orası. Neyse sütü verelim. Çiftlik. elli tane mi? Ne diyorsun hocam ya? Oho, elli tane ne ya? kırk tane daha şişe mi harcayacağım ben ona ya? Hoş Allah'tan bir tane inekten hallediliyor gibi gözüküyor. Bilmiyorum ne kadar doğru. İnek. Dur bakayım bir kurutayım onu ben. Ee, inek.
Abi vallahi sebil gibi ya. Anam. Ne alaka ya? Allah canını almaya. Kaç tane eksiğim kaldı? Ona göre halledeyim. Ee, buyur. on, otuzda. Tam on tane eksik. Olur. Daha önce oynadığımda ilk hedef sonda mıydı? Yani sol üstte bir şey peşine gidiyordum, onu hatırlıyorum. Tek hatırladığım o. Hani sonda... Abi tamam da buraya şimdi hepsi beşe beş olması lazım. Yo dört. dörde dört, dörde dört, dörde dört. dörde dört. Lazer şurada bir yerde mi acaba? Otomasyon, maden sondası. İşlenen eşyalar kendi... Ha onu koymadım mı ben onu ya? Ne istiyordu o ya? Ne, nereden patladık o işten? Maden sondası. Ha elektroniği onun için yapmıştım. He, dur bir dakika bakayım bir saniye. Çarpıyordu bu sadece değil mi? Olayı oydu. Ana anam anam anam. Ne yaptın lan orada? Sen neye saldırıyorsun ya? Ee, maden sondasının mesafesi artıyordu galiba. Oğlum bir basın gidin. Bitmiyordu herifler ya. Maşallah. Yani en azından deneme amaçlı bir tane koyacağız. Orası kesin yani. Yalnız sekiz tane elektronik yapıyordum. O iş patladı. Sağ tuş. Sağ tuş ne yaptın lan ona? Basılı mı tutacağım? Ne yapacağım? Yok, kendi kesiyor işte. Sağ tuş olayı ne ki? Bilmiyorum. Bunu güçlendirebiliyoruz mu? Güçlendirme değil. Ondan sekiyor. Belli aralıklarla vuruyor. O muydu bizim hedef? Belki de A F K bırakırım da kasar gibi falan filan olabilir. He, çiçek presini açmadım. Çiçek presinden kalıcı toprak. Hiç hatırlamıyorum vallahi öyle bir şey. Ha. Öyle bir şey varsa bile hiç görmemiş olabilirim. Veya sonradan gelmiş olabilir. E, Droidleri sağ tık ile makinaların üstüne koyabiliyorsun. Hızlandırıyorlar. Fabrikalar için öneririm. Bir süreden sonra çok fazla oluyorlar zaten. Şimdi bir saniye. Şöyle geldik diyelim. Sağ tuş dedik. Ona bıraktı. Aynen. Hop pardon. Ha, ne kadar hızlandırıyor?
O orada çalışıyor. Çalışsın bakalım. Bize zaten çok lazım onlardan. Kaç tane bastım ben ondan emin de değilim. Sayısı yazıyor mu bir yerde? sekiz bastım diye. Ha, çarpı sekiz o. Çarpı sekiz. Oğlum daha bir tanesini yapmadı. Daha bir taneyi yapmadı yani. Hayırlısı. Şimdi açılma önerisi olarak e, ne var ne yok diye bakıyorum özelliklere. Vallahi ilk gözüme çarpan artık şu taş ocağını aç, çoğunlukla toprak olan bir bölgede. Taş ocağı dediği bu. Hah. Yanına da iki sonda. İki sonda işi biraz sıkıntı olabilir. Taş ocağı. Çoğunlukla toprak olan bölgeye. Vallahi şurası çoğunlukla toprak. Yani ortada bir tane şey var sadece. Uyar herhalde burası. Lan oğlum şunun yerine her şeye vurdun ha. Taş ocağı. Neredesin? Endüstride mi oluyor? Yok. Ekonomi? Ben mi göremedim ya? Çiftçilikte mi abi? Nedir yani? Evet, çiftçilikteymiş. Ee, şöyle koysam. Bu etrafına taş mı üretiyordu? Oy! Evet, etrafına taş üretiyor. Bu ne lan? Her şeyini üretiyor yalnız. Everything. Oğlum ben sondayı buraya getireyim. Harbiden. Güzel. Evet, bu bayağı iyi veriyor. Bu burayı bitiremem ki oğlum ben zaten maden olarak. Oo, merhaba. Sonda. Sondacığım. Hocam sen gel. Boş ver, buralarla uğraşma. Belki oralarda sondayı falan da biraz güçlendirirsek ki onun güçlendirmeleri falan da vardı ekstra talent olarak. Ama benim ilk başta oralara gidiyor olmam lazım. Bunun da bölgeyi dolduruyor değil mi? Full. Evet, full dolduruyor. Bak hangi karedeyse orayı full dolduruyor ki hemen hemen zaten elimdeki en boş kare bu olabilir. He, alan olarak bu kadarına vuruyor. Ee, şöyle bir yere koyacağım onu. Belki şunun arkasına. Hocam şöyle açıver de şurayı. Az bir açıver. Oğlum açılmadı, açılmıyor bu. Ne nasıl bir güç bu? Allah Allah. Sana değil neyse. Endüstri sonda al abi.
Hadi ben buradan nasıl çıkacağım? İmdat, help. Kaldım burada. Abi bilmeliydim. İlk çiftliğin biteceğini bilmeliydim. Yani bu, bu çok tahmin edilmesi zor bir şey değil. Anahtar istiyor musun bu işe? Uuu, gözlük. Şişe dibi gözlük. Kazanılan X P yüzde yirmi arttı. Ho ho, olur. Olur. Ee, muhtemelen bir sonraki bu olacak. elli tane ki ondan da otuz mu yaptık? Yani sen beni rahat bırakmazsın şimdi. Darlarsın orada. Ee, yirmi bir tane var şu an bundan. elli tane yapmam gerekiyor ona. Yukarı karlı bölgede değil mi o? Aynen. Yani karlı bölgede. İkinci olarak da Boing Boing. Sen de anahtar istiyor musun? Evet, istiyor. Sürekli bir anahtar isteme olayı var. Hocam sen bana şuradan ne bileyim temizinden bir on tane anahtar yap, rahatlayalım biz ya. Onu geçtim. İkinci olarak da ha, robot eldiveni robot çizmesine mi geçtik? Buna on beş saldırı hızını yüzde kırk arttırıyor. Bu sal hareket hızı yüzde kırk, yüzde yirmi ihtimalle saldırılan, ya fark etmez, ikisini de yapacağız illaki. Bunun için it üzümü lazım. Sol tarafı darlarım. Ama hepsi için kraliyet kumaşı lazım. Bunlar için lazım. Pardon, şunun için. Şişede kelebek de beş plastik. Ya bu çant çanta o kadar önemli değil de şuna takılmış durumdayım da. Kafası çıkmadı bir türlü. Sen niye geliyorsun buraya hocam? Şunu yarım yap. Şunu. Evet, bunlardan lazım bize. Bunlardan lazım bize. Ee, maksimum kumaşım kalıyor. Tamam, yardır abi. Sen ne yap? Sen de balık pişirin. Oha, çok boku çıkmış o balığın. Balığın bir miktar boku çıkmış. Ve bundan da aha. Eyvallah, Allah bereket versin. Olur, yeriz. Kullan. Düdüt. Teşekkürler. İkisi bitti. Ya vallahi uğraşacaksak herhalde en son arkeoloji kalacak gibi geliyor bana. Ama biraz kazı yapmam lazımmış zaten. Pazara bak, anahtar satıyor. Bu arada pazarın en iyi olayı diye bosslar olduğu söylüyor. Boss çıkıyormuş. Boss alıp çıkartıyormuşsun herhalde. Ya düzenli olarak buraya da bakmak lazım. Plastik yedi yüz yetmiş dokuz. Uh.
Anahtar vermem ya, ne gereği var. Sonuç olarak boss çıktığı zaman almam lazımmış. Önerilen o. Onlardan da güzel malzemeler çıkıyormuş. Bir önceki bölüm ben iki defa üç level aldığımı zannediyordum. İki defa üç level almamışım. O bir. İkincisi Graveyard Keeper ara ara aslında videoda söylemem lazım. Hakikaten ben de oynarım oynamasına da. Gerçekten bini zor buluyor ya. Hani şu rahatlıkla onun iki katı izleyici çekebiliyor. Millete pek sevdiremedik onu. Ve ayrı bir husumetim de var o arkadaşa. Türkçe yaması biliyorsunuz hacklenme sebebim ki Twitter'ın bir ay önce hacklenmiş. Benim haberim yok. Şifre falan değiştirmediler. Ben hala yayın açtım falan diye şey bildiriyorum orada. Meğerse arada adamlar haftada bir bayağı şey linki paylaşıyorlarmış. <laughs> Ivır zıvır link. İki gün önce değiştirdim şifresini. Yani Twitter'ın bu kadar sallanmıyor öyle diyeyim. Geçen biri geldi söyledi. Abi bunları sen mi paylaşıyorsun? Ya hoş veyahut da gören oldu da hani ben paylaşıyorum zannetmiş de olabilir belki. Mümkün. Benim Twitter'ım var yani. Ben de çok şey yaptığım yok ya. Twitter'da ayrı darlıyor beni. Ama sonuç olarak yayınları falan paylaşıyorum. Sosyal medya belki dedim. Oradan da ulaşabileceğim insanlar olur diye. Vallahi an itibariyle yorumların hepsini bitirdim. Herhangi bir başka öneri yok. Ben o zaman kafama göre geçiyorum. Özellikle maden sondaları iki katı hasar verir. Şuna takılmışım. Droidler iki katı hasar verir. Şunu bir alayım. İki puanım var zaten abi. Açılmayan şu tarafta açılmayan yerler var. Oraları açmak istiyorum da. Hani ne diye. Bu neymiş? Endüstriyel yapılar yüzde yirmi beş daha hızlı çalışır. Aa. Droidleri açar. Aa, elektromanyetik bombalar. Hmm. Hoş ondan para kasabilinir belki, emin değilim. Ya hadi bunu da alalım. Sağ tarafı açmak lazım aslında. yüzde yirmi beş iyidir abi. Hakikaten çok yavaşlar ya. Baya baya yavaşlar. O arkadaşın iki katına da bir bakmak lazım aslında. Ee, bir dahaki cüzdanı yapana kadar da şey açasım yok. Götüm götüm parçalıyor işte ya o da. Sen ne durumdasın aslanım? Şeyden anlarız. Aa, iki tane olmuş ha. Al hadi al. İki olsun. Çiv çiv çarpsınlar işte. Oturduğum yerden maden de geliyor artık. Paralar birikiyor. Ee, buraları zaten şeye bağladık bir nevi. Bir tek bu. Bunda niye ünlem var? Kraliyet çeliği malzemem yok.
Yavaş yapıyor, anladım. Ya yürü git. Bayağı yavaş yapıyor. Neyse, droidleri açar dedi. Droid tahmin ediyorum. Şundan mı yapılıyor? Evet, droid. altı, altı tane de cam, cam elyafı. Cam elyafı burada. Ha, bende yok diyordum. Var bulundu. Plastik basmam gerekiyor. Yani teknik olarak bana bir tane daha fabrika galiba şart. Değil mi? Yanlışım yok yani. Ondan da gel bakayım. Ee, Oho, onu da ona vermek istemiyorum ben şu anda ya. Çünkü bana lazımdı o. Ya abicim şuraları, buraları yer kaplaması yapsak mı ya? Sanki lazım gibi. Neyse ben, ben de nereye lazımdı o arkadaş? Buraya değil. Şunlara lazımdı değil mi? Yep. on beş bunu yapmam lazım. Eldiven için. Teknik olarak on da buna lazım. Abi yok şey yok. Bana mücevher lazım ya. İşin özünde bana bariz bir şekilde mücevher lazım. Mücevher gelimini çoğaltacağız. Hoş onlar bir miktar toparlar gibi geliyor da. Mücevher pazar fiyatlarını yüzde on beş düşürür. Mücevherle alakalı bir şey var mı burada acaba? Pazarlarda daha fazla öğe satılır. O da fena fikir olmayabilir. Eşya satarken X P kazan. Hı hı. Çiçek presi şundan bahsediyorlar, yere kalıcı. Aslında o da lazım ya. Hepsi lazım. Taş yer, mineral mücevher ye. Yemem ki. Çiftçilik yapıları yüzde yirmi beş daha hızlı çalışır. Ee, patronlar. Şurası açılmadı. Şuranın bütün satırı açılmadı abi daha. Yani şunu açsak yanlarını açabilir. Öğeleri envanterden mahzene gönderilebilir. Mahzenlerde kilitli öğe yuvaları olabilir. Yani biraz kurtulur mu o işten? Neyse boş geçmeyelim. Bugün de bir yer daha açalım şimdi. Karlı bölge galiba tamamen açtık. Çöl burada iki tane kaldı. Ha, bu taraftan fazla ilerlemedik. Aslında şurayı açasım var ha. Kaç kuruştan orası? yirmi iki bin. Kazacak bir şey çıkar belki. Ehe. Farklı farklı yerlerde gelen şifreler. dört beş kaç o? Emin değilim. Ee, bir tane de sağda vardı ya. Nerede vardı o? Şu, aha şunu, şunları kazayım ya. Var mı daha kazılacak yer? Kazalım baba, kazalım. Heh. Çukurları kazalım. İşimize yarar. Ki sen de işimize yararsın. Yok dıdıt dıdıt falan filan. Allah Allah. Aha bir tane daha varmış lan. Kör müsün abi, görmüyor musun ya? Şu. üç yedi iki.
Aşağıdaki var. O hangisiyle alakalı? Şu an açtığımız yerle alakalı olabilir ha. Abi üç yedi iki. üç yedi iki. Şunları biliyoruz. dört beşi biliyoruz. sekiz mi oluyor acaba? Ne oluyor? Burada kaç tane var? üç, altı, dokuz, on iki var oğlum. on bir o zaman o. on bir o. Ee, bir tane daha bulmam lazım. Boş, onu bulsam bile öbürünün üç seçeneği var. Tamam da üç tane de buluruz ya herhalde. Galiba değil mi? Peki o haritanın buralarda yok değil mi başka? Gözden kaçırdığım falan olabilir de. Şu bu en sağdakinde miydi? Yok. En, en üstte de değil. Belli ki yukarıda bir tane çıkacak, solda bir tane çıkacak gibi bir şey herhalde. Tahminim. Şunlar da şansım deneyeyim dedim de ya yok ya, bu belli taktikle belli şeyle yaptın yaptın yoksa o iş yalan. Öyle çıkmaz bu. İmkansız değil şöyle çıkması. Ama çukurdan şans botuyla birlikte kasacaksın. Öyle abi, öyle bile zor çıkıyor anladığım kadarıyla. Şuraya baksana. Belki dedim sizin kısmetinize çıkar. Kaçıncı denemem bu? Öyle bir şey yok. Tamam, öyle bir şey yok. Anladım ben onu, anladım anladım. Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Totem de tutmuyor eşşoğlu eşeğe, ne yapayım ya. Allah canını alma. Yoruldum. Ben, ben de yoruldum. Ben de yoruldum. Allah Allah. Aha, Salih. Yanlışla Salih'i zaten diğer tarafa koymuşum ben. Farkında bile değilim. on bir fena değil. Yardır abi. Yardır. <coughs> Şunu yapamıyoruz bile. Topaz abi. Topazdan seçtik ya. Çok ilginç. Topaz yani. Niye topaz bilmiyorum. Topaz. Hep boş şeyler satıyor be abi burada da ya. Bir şey yok ki burada da. Sıfır. Yani yalan. Daha ne kadar yiyeceğim lan? Hareket ettikçe milim gidiyor. Ona, onun içinde yiyip yiyip duruyor. Anladım. Herhalde mantık o. Yağ şişesi. Al bas gitsin, bize lazım olacak. Ah. Bunlar, bunları yapmak bayağı zaman alacak. Elektronik. Hepsi elektronik istiyor. Bir bu işte donmuş kalıt istiyor. O da bir yerden kazacağız. Aa. Hmm. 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 Kazma işim de var aslında. Kazı bölgesini genişletir. Kazmak daima cevher üretir. Daima cevher üretir. O nasıl lan? Lan dur. Zıbıdı. Allah Allah. Daima cevher üretir ne ya? Neyse onu bir dahakine bakalım artık. Aha. Vulup, vulup çıkarttı. Şuraları da şey yapayım ya. Ee, bir altyapı döşeriz oralara ki rahat rahat hareket edebilirim. Yoksa işimiz var.
Kumaş hala biriktirmekteyim. Hepsinden lazım. Everything. Neyse, durumumuz bu. otuz altı levelim. Açılan yerler. Yarısından fazlasını açmışımdır ya. Hala tabii şuralar var. Eyvallah da. Hani benim açmadıklarımdan varsa öneriniz söylersiniz. Güç santralleri. Hızlandırmak için herhalde değil mi? Veyahut da şu yazı masaları e, yukarıdaki mekanı yapmak için gerekecek o illaki. Şurayı parşömenler bulsam satın alırım da yok yani. Yapacak bir şey yok şimdi. Onun dışında bir de para biriktireceğim. Ben bir miktar iki bölüm arasında yine bir miktardan da fazla sokmam gerekecek ya. Öyle gözüküyor. Neyse, küreye bir dahakine bakmış oluruz. Bu bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen düğmesine basmayı unutmayın.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break.